namine şeytan-ı rincim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selam ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi shrah li sadri ve yessir li emri kavli. ve kolay li emri. La yedil embri illa amrih. İnna Allah habirun bil bat. şu an ikinci makamı ve meseleleri. Buradan bazı bayesleri seçerek okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ahir zamanla alakalı bazı hadis-i şeriflerin zaman Hazretleri tarafından tevil edilmesi bunlar. Birinci mesele rivayette var ki ahir zamanın esas mühimmesinden olan Süfyan'ın eli delinecek. Rivayette derken hadisi kastediyor. Bediüzzaman'ın ıslahında rivayet kelimesinden hadis-i şerif oldu anlaşılıyor. Yani hadiste var ki ahir zamanın eşhası mühimmesinden olan ahir zaman devresindeki önemli şahıslardan olan Süfyan'ın eli delinecek. Süfyan diye bir şahıstan bahsediliyor. Eli delik olacakmış bu adamın. Daha sonra Süfyan'ın kimliği de izah edilecek allah Alem bunun bir tevili şudur ki, birçok izahları olabilir bu hadisin. Bu izahlarından bir tanesi de şu olabilir ki, sefahet ve lehviyat için gayet israf ile elinde mal durmaz, israfata akar. Günahlı eğlencelere o kadar sarfiyat yapar ki, elinde mal durmaz, israf eder devamlı. Yani el, eli delik olacak kasıt bir manada buymuş. Darbe meselde deniliyor ki yani atasözü deriz ya darbı mesele deniliyor ki filan adamın eli deliktir. Yani çok müsriftir. O şahsın müsrif olduğunu ifade etmek için böyle bir tabir kullanmış insanlar. Filan adamın eli deliktir. İşte Süfyan israfı teşvik etmekle şiddetli bir hırs ve tamağı uyandırarak insanların o zayıf tamarlarını tutup kendine müsahhar eder diye bu hadis ihtar ediyor. Hadis bize onun bu sıfatını haber veriyor. Sizi israfa sevk eder, dikkat edin, sizi oradan tutar, kendine çeker diye bizi ikaz etmiş oluyor. İsraf eden ona esir olur, onun dağımına düşer, onun tuzağına düşer diye haber veriyor bu vasıflarından biri. Eli delik olacak. Yani israf özelliği. İkinci mesele rivayette var ki ahir zamanın dehşetli bir şahsı sabah kalkar anında haza kafir yazılmış bulunur. anında bu kafirdir. Yazılmış olarak bulunur. Ahir zamanda önemli bir şahıs. Dehşetli bir şahıs. Sabah kalkar, alnında haza kafir yazılmış bulunur. Bu hadis rivayeti. Allahu alem bir sevap. Bunun tevili şudur ki o Süfyan kendi başına frenklerin serpuşunu koyup herkese de giydirir. Fakat Cebir ve kanun ile tamim ettiğinden o serpuş dahi secdeye gittiği için inşallah ihtida eder. Daha herkes yalnız istemeyerek onu giymekle kafir olmaz. Secdeye mani olan bir kasket türünü mecbur eder. insanların müminlerin kullanması için. Ama bunu kanun zoruyla yaptığı için insanlar bunda mesul olmaz. İstemeyerek giyiyorsa. Evet. Di başka şey geçiyorum. Altıncı mesele, rivayette var ki fitne ahir zaman. O kadar dehşetlidir ki ahir zaman fitnesi. O kadar dehşetlidir ki kimse nefsine hakim olmaz. Hiç kimse nefsine hakim olamaz. Bunun için 1300 sene zarfında, 1400 sene geçti şimdi. Emri Peygamberiyle bütün ümmet o fitneden etmiş, Peygamberimizin e, ta, emriyle bütün ümmet o fitneden istiaze etmiş. Allah'a sığınmış. Azabı kabirden sonra min azab-ı kabir dedikten sonra min fitnet deccale ve min fitnet ahir zaman bir ümmet olmuş. Ya Rabbi e, fitnesinden ve evet, evet. ahir zaman fitnelerinden sana sığınırım diye ümmet bir dalinde bu cümleyi söyler olmuş. allah alemi sevap bunun bir tebiri şudur ki o fitneler nefisleri kendilerine çeker meftun eder. Meftun fitne kökünde. Yani insan aklını başına alacak derecede kendisine çeker o fitneler. İnsanlar ihtiyarlarıyla belki zevkle irtikap ederler. Kendi iradeleriyle günahı üstelik bir de zevkle işlerler. Mesela Rusya'da hamamlarda kadın erkek beraber çıplak girerler ve kadın kendi güzelliklerini göstermeye fıtraten çok meyyal olmasından seve seve o fitneye atılır. Baştan çıkar ve fıtraten cemal peres erkekler dahi cemal peres erkekler dahi nefsine mağlup olup o ateşe sarhoşane bir sürur ile düşer yanar. Böyle güzelliklere bakmaya çok düşkün erkek tipleri de o fitneye atılır, bir de seve seve atılır. İstemeyerek değil. Baştan çıkar, nefsine mağlup olup o ateşe sarhoşça bir sevinçle düşer, yanar. İşte dans ve tiyatro gibi o zamanın lehviyatları ve kebairleri ve bid'aları birer cazibedarlık ile bu tür dans, tiyatro, günahlı eğlencelere ve büyük günahların işlendiği o etkinliklere o bitalara öyle bir cazibe katıyorlar ki, pervane gibi nefis stresleri etrafına toplar, sersem eder. Toplumu sersemleştirir. Yoksa, cebri mutlak ile olsa ihtiyar kalmaz, günah dahi olmaz. Eğer kanun zoruyla, cebirle bunu insana yaptırsalar, o zaman insan iradesinin dahil olmadığı için sorumluluğu kalmaz, günah da olmaz. Ama insanlar kendi iradeleriyle ve severek isteyecektir o günahları. Yedinci mesele, rivayette var ki Süfyan büyük bir alim olacak. Yani cahil cühala bir tip değil o adam, kimse. Büyük bir alim olacak, ilim ile dalalete düşer. İlim ile dalalete düşer, cehlinden değil. Ve çok alimler ona tabi olacaklar. Bu da değişik bir özelliği. O dönemin, dönemin İnsanların referans aldığı birçok alimler falan olur her devrede. Senin referans aldığın alim bile o Süfyan'a tabi olmuş olur. Sen bilmiyorsun Süfyan. Sen zaten alt kadem olduğun için ilim açısından. Senin tabi olduğun zatlar bile Süfyan'ın ceryanına girmiş oluyorlar. Öyle dehşetli bir şahıs. Çok alimler ona tabi olacak. Onun emrine girecektir. Vel bu indallah. Bunun bir tebiri, bir açıklaması şudur ki, başka padişahlar gibi ya kuvvet ve kudret veya kabile ve aşiret veya cesaret ve servet gibi vasıtayı saltanat olmadığı halde, saltanat sahibi olmak için neler lazım genelde, ya kuvvetin, kudretin olacak, ya kabile ve aşiretin meşhur güçlü bir kabileye aşirete mensup olacaksın ve onun başı olacaksın veya cesaretin, yüksek cesaretin ve servetin olacak. Bunlar saltanata vasıta. Bunlar yok o adamda. Hiçbiri yok. Olmadığı halde zekavetiyle ve fenniyle ve siyasi ilmiyle zeka, fen ve siyasi dehas ilmiyle o mevkiyi kazanır ve aklıyla çok alimlerin akıllarını teshir eder, etkiler. Aklıyla çok alimlerin akıllarını teshir eder. Etrafında fetvacı yapar. Onaylıyor onun dehşetli zulümlerini. Bunlar etrafında fetvacı olan, onu, e, onu müsbet olarak fetva veren alimler onun o zulümlerini onaylıyorlar. Ve bize doğru gösteriyorlar. Doğru bir fiil olarak gösteriyorlar. Mecburdu, böyle yapmak gerekiyordu falan gibi tevillerini. Çok muallimleri kendine taraftar eder. Öğretmenin takımını, tayfasını. Çok muallimleri kendine taraftar eder. Yani eğitime el atar demek ki. Ve din derslerinden tecerrüt eden muarifi rehber edip, içinde dini e, muhteva olmayan, dini branşlar olmayan bir eğitim sistemini rehber edip tamimine onun yayılmasına şiddetle çalışır demektir. Şimdi Süfyan konusu. Sekizinci mesele, rivayetler Deccal'in dehşetli fitnesi İslamlarda olacağını gösterir. Yani bir sürü coğrafi bölgeler var. Nerede çıkacak bu fitne? fitnenin en dehşetli kısmı Müslümanların yaşadığı diyarda çıkacakmış. Rivayetler Deccal'ın dehşetli fitnesi İslamlarda olacağını gösterir ki bütün ümmet istiaze etmiş. Ondan Allah'a sığınmış. La alemul gaybe illallah gaybe ancak Allah bilir ki bunun bir tevhili şudur ki İslamların Deccal'ı ayrıdır. Hatta bir kısmı ehli tahkik İmam Ali'nin dediği gibi İslam bilginleri, Hazreti Ali'nin radıyallahu anh dediği gibi demişler ki, onların deccalı süfyandır. Müslümanların içine çıkacak olan deccalın adı süfyan. Demek ki bir daire büyük bir deccal var. O ayrı. Müslümanların içine çıkacak olan deccal ayrı. Baştan alıyorum. İslamların deccalı ayrıdır. Hatta bir kısım ehli tahkik İmam Ali'nin radıyallahu anh dediği gibi demişler ki, onların deccalı süfyandır. İslamlar içinde çıkacak, İslam toplumunun içinde çıkacak, aldatmakla iş görecek. Olduğundan değişik görecek. Bizim gibi görecek. Kafirlerin büyük deccal ayrıdır. Bu onun gibi yapmayacak. Bu ayrıdır. Yoksa büyük deccalın cebir ve ceberut mutlakına karşı itaat etmeyen, onun istiklal yönetimine karşı uymayan şehit olur. Ve istemeyerek itaat eden, onun mecbur kıldığı o kanunlarına istemeyerek uymak zorunda kalan kafir olmaz. Belki günahkar da olmaz. Dokuzuncu mesele rivayetlerde Vukat Süfyan'e ve hadisat istikbaliye Süfyan'la al alakalı olaylar ve istikbalde olacak bazı hadiseler Şam'ın etrafında ve Arabistan'da tasvir edilmiş hadisler. Allah-u Alem bunun bir tevhiri şudur ki bir açıklaması. Merkez ilafet, ilafet merkezi eski zamanda Irak'ta ve Şam'da ve Medine'de bulunduğunda, hilafet merkezleri burada olduğunda, raviler kendi istihatlarıyla hadisi nakleden, rivayet eden raviler, kendi istihatlarıyla daimi öyle kalacak gibi mana verip ileride hilafet merkezinin İstanbul olacağını o, o zaman tasavvur edememiştir. Yani hilafet merkezi kelimesi yerine Şam kelimesini tercih etmiştir. Veya Medine kelimesini tercih etmiştir. Halbuki orada hadisin kastettiği merkez. ilafet neredeyse o merkez. Allahu Alem bunun bir temiri şudur ki merkez ilafet eski zamanda Irak'ta ve Şam'da ve Medine'de bulunduğundan raviler kendi iştahatlarıyla daimi öyle kalacak gibi mana verip merkez -i hükümet -i İslamiye yakınlarında tasvir etmişler. İslami hükümet merkezinin yakınlarında tasvir etmişler. Halep ve Şam demişler. Hadisin mücmel haberlerini kendi iştahatlarıyla tafsil etmişler. Hadis özet bilgi veriyor. Raviler onu detaylandırıyorlar. Son bir mesele. Yani atlayarak okuyorum. 12. mesele. Rivayetlerde var ki Deccal'ın birinci günü bir senedir. ikinci günü bir ay. Üçüncü günü bir hafta. Dördüncü günü bir gündür. Birinci gün bir sene, ikinci gün bir ay, üçüncü gün bir hafta, dördüncü günü bir gündür. La alemul gaybe illallah. Bunun iki tevhiri vardır. İki şekilde açıklaması var bu hadisinde. Birisi büyük canın Kutbu şimali dairesinde ve şimal tarafında zuhur edeceğine kinaye ve işarettir. Büyük deccalın, süfyanın değil. Kutbu şimali dairesinde, kuzey kutbunda, o taraf kuzeyden ve şimal tarafında zuhur edeceğine, kuzeyden çıkacakmış. Kinaye ve işarettir. Hadi sonu işaret etmiş oluyor. Nasıl? Nereden anlıyoruz onu? Şimdi izah edecek. Çünkü Kutbu Şimali'nin mevkiinde o bölgede bütün sene bir gece bir gündüzdür. Bir gün çimendifer ile bu tarafa gelse, trenle bir gün boyunca bu tarafa gelse, yaz mevsiminde bir ay bütün mütemadiyen güneş grup etmez, batmaz. Daha bir gün otomobil ile gezse bir haftada daima güneş görünür. Ben Rusya'daki esaretinde bu mevkiye yakın bulunuyordum. Demek büyük teccal şimalden bu tarafa tecavüz edeceğini saldıracağını, üzerinden çıkıp bu tarafa saldıracağını bu izzane bir ihbardır. Peygamberimiz bu haber vermiş oluyor. Bu birinci izzah. İkinci tevil ise hem büyük Deccal'ın hem İslam Deccalı'nın yani Süfyan'ın üç devreyi istibdatları manasında üç eyyam var. İstibdat dönemleri üç, üç merhalede üç devresi olacak. Bu istibdat dönemleri üç devre geçirecekmiş. Şiddetli, orta hali, zayıf gibi şiddet dereceleri farklı yani. İkisinin de üç devresi var. Üç devre istibdatları manasında üç eyyam var, üç gün var neydi hadis ne diyordu? Birinci günün bir senedir, ikinci günün bir ay diye gün tarifleri yapıyor diyor. Ya. <laughs> bir günü yani bir devre hükümetinde öyle büyük icraat yapar ki iktidar oluşunun birinci devresinde öyle büyük icraat yani tahrip yapar ki 300 senede yapılmaz. Bunun din, dine karşı yaptığı tahribatı normalde 300 senede yapamaz. Öyle büyük tahripler yapar. <laughs> i̇kinci günü yani ikinci devresi bir senede, 30 senede yapılmayan işleri yaptırır. Üçüncü günü ve devresi bir senede yaptığı tedbirler, değişiklikler 10 senede yapılmaz. Şurası içinde bulunduğumuz döneme benziyor. Dördüncü günü ve devresi adileşir. Bir şey yapmaz. Yalnız vaziyeti muhafazaya çalıştık. Ben ayaktayım, ölmedim filan, Tehdit etti, şey dedi. Ortalığı Dördüncü günü ve devresi, yani gücünü kaybetmiş artık. Dördüncü günü ve devresi adileşir, bir şey yapmaz. Yalnız vaziyeti muhafazaya çalışır diye gayet yüksek bir belagatla ümmetine haber vermiş. Subhaneke la ilme lana illa ma'allemtene hakim. واخر دعواكم ان الحمد لله رب العالمين الفاتحه